Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da erkek arkadaşımızı test edeceğiz. Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, görüyorsunuz ki benim muhteşem tipim ve erkek arkadaşımızı aramaya gidebiliriz bu tiple arkadaşlar. Hemen evleri dolaşmak istiyorum. İlk evden başlayalım. Böyle ev mi varmış? Bunlar da hep tahtaları mahtaları değişmiş herhalde. Hiç anlamadım. Aa! Biri var, direkt girdim ama böyle bodoslama. İnşallah şey yapmaz. Merhaba. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba. Adamın tipine bakın arkadaşlar, saçlarına bakın. Kalkık geldi bana saçları, bilemedim. Merhaba. Ay, annesi olayım. Annesi olayım, yazık. Direkt bak şöyle bağlayacağız arkadaşlar olayı. Aa, buna birlikte bakalım mı? Ah yazık, vallahi yazık. Buna birlikte bakalım ne olur. Yazık buna. Fakirlere dayanamıyorum arkadaşlar. Fakir kıyafetli dayanamıyorum. Ben çocuk için hazır değilim. Ama ağlıyor. Ama şunun yüzüne bir bak. Nasıl da üzgün. Vallahi yazık ya. Sonunda annem oldu diyor. Bak bu da bizim kedimiz olsun. Ben çirkin miyim demiş. Bu da kedimiz olsun. Of, peki tamam dedi. Oh oley. Gerçekten oley. Ay yazık yazık. Bunları alalım. Yazık. Geç hadi kediyle oyna. Ay ne oldu bu kıza? Heh. Kediyle oynasınlar bunlar bak. Oley yazmış. Bak nasıl da oturuyor. Ay pardon. <laughs> Üstüne oturdum kedinin ya. Erva yine oradan izliyor bizi arkadaşlar. Çok garip bir şekilde. O kediye bakın. Kediyle köpek. Buradaki kedi o kedi galiba arkadaşlar. Biraz yerde sürünüyor ama yapacak bir şey yok. Annem ol yazmış. Annem ol. Ağlıyor. Yazık, ağlıyor.
Queen never cry.
Bak o fakir kız nasıl da düzeldi, görüyor musunuz? Anne bu benim kedim demiş. Evet kızım, senin kedi. He, yazalım buna da. Alın beni demiş. Bunu da mı alacaksın? Alalım yazık. Alalım yazık. Biz de pek tanışmadık, tanışalım demiş. Olur olur olur. <laughs> Yazamıyorum. Yine kötü yanlış bir şey yazdım ya. Çıldıracağım vallahi. Ben vallahi çıldırmak. Böyle bir <laughs> kelime de olabilir mi? Benim ismim Yaman. Memnun oldum. Ben Nazan Nur. <laughs> Ya ismimi de yanlış yazıyorum. <laughs> Çıldıracağım. Ne yapıyorsun? Vaa, kaka gelmiş. Bakın. Aa, banladı. Ay yazık. Bak kız tabletle oynuyor, görüyor musun? Aferin kızıma. Aferin kızıma. Çok tablet bakma ama. Hı. Ben de evde oturuyorum. Hep siz gelince canlandı biraz etraf demiş. Öyledir. Ben insan getiririm. Baba oda ark verebilir misin? <laughs> Lan ne oluyor? Oha. Erva'ya bak. Erva'yı nasıl izliyor bak bak. Nasıl dikizliyorlar. Allah'ım yarabbim. Bunu alak. Aa evet. Ay bu kediyi alalım. Ay iki kedimiz olsun. Ne kadar tatlı, bakar mısın? Çocuklar niye dışarıda demiş. Ay yazık, sen gel burada dur. Bakar mısınız şu kedinin tatlılığına arkadaşlar?
Ha?
Kanka gel. <laughs> Kedinin kanka dediği ne ara görülmüş. Bak sana kardeş aldık kedi. Nazo'nun kedisi, Nazo'nun kedisi. Herkes de Nazo'nun kedisi. Aa iki kedi demiş. İki kızımız var, iki de kedimiz var. Herkesin kendi kedisi var.
Allah Allah.
Teşekkür ederim anneciğim demiş. Al. Kızım kedilerle oynayın. Gidin oyun oynayın. Temizlikçi alalım mı demiş. Aşçı alalım isterseniz. Aşçı alalım mı? Ben bir tane gideyim aşçı alayım arkadaşlar. Biri sarı, biri kahverengi galiba demiş. İkisi de bence biraz sarı gibi de bu biraz pislenmiş herhalde. Pis kalmış arkadaşlar. Yıkamak lazım. Ben alayım, seçeyim. Nasıl fikir? Heh. Aşçı mı olur demiş. Ne yapıyorsun kız? Oha oha, nasıl camı tırmıklıyor. Güzel fikir. Tamam. Ben gideyim hemen bir aşçı alıyorum arkadaşlar. Erva inşallah aşçı şapkasını giymiştir. Vallahi giymiş. Aa, seni alalım. Direkt seni alalım. Gel. Allah Allah. Bu aşçımız olsun. Ben çok güzel yemek yaparım demiş. Seni işe aldık Erva'cığım. Sen hiç merak etme, işe alındın. Ay ne oluyor kız? Bu kedinin tipi niye değişmiş? İki kedi aynıydı. Bu niye farklı olmuş? Miyav. Aa. Aa 3 kedi var. Lan! Lan! Oğlum ne oldu? Bir kedi nereden çıktı? Allah Allah, 3 kedi <laughs> olmuş. Ama neden bu kadar kedi oldu? Yani Mart ayı da değil. Nasıl oldu anlamadım. Ya bu kedi kim ya? Kopyacı demiş. Ay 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 ay. Niye kopyacı dediniz kız kediye? O da çok tatlı bir kedi, bakar mısınız? Bunlar banlı, iki kedi kalsın. Ama sen çok tatlısın bunu diyen. <laughs> Banlayıp duruyorlar. Aa! Koruma olayım. Ah sen önce bir kendini koruyaydın ya. Adam gitti. Ay aşçımız ne güzel de yemek yapıyor arkadaşlar, bakın. Çok güzel yemekler yapıyor aşçımız. Mükemmel bir şekilde. 4 oldu. Miyav. Oha! Oha! Bütün herkes şu an kedi olarak eve girmeye çalışıyor arkadaşlar. Gerçekten. Oha, pizza falan yapıyorum. Pastam nerede? Yavaş yavaş. Ben markete gidem. Aşçının istedikleri var. Alam gelem. Ev biraz fazla oldu demiş. Yani bir tık öyle galiba. Bir sürü kedi var çünkü. Oha, bir tane daha kedi geldi. Bu ne böyle? Yok mu? Ne yok? Markete gidip yazamıyorum. Markete gidip geliyorum. Heh, yumurta yok anne. Tamam. Ben markete gidip geleceğim. Tamam dedi.
Şöyle kapıyı açabiliyor muyum ben? Açamıyorum. Bana yetki ver yazalım. Bana yetki versin. Baba ne yapıyorsun demiş. Bunlar da burada konuşsunlar. Ben şöyle gidiyormuş gibi yapayım arkadaşlar. Ondan sonra şurada bir tipimi değiştireyim hemen. Çocuk olayım. Ondan sonracığımıza boyumuzu da küçültelim arkadaşlar. Şöyle de eve bir gireyim. Allah. Kaç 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 kaç. Buradan da kaçtığımıza göre ne yazmış? Yeni geldim biliyorsun ben şefim tanışamadık demiş. Merhaba. Şuradan izleyebilirim arkadaşlar onları. Oturabilir miyim? Git bana pasta yap abla. Aşçısın sen demiş. Oo. Bakalım erkek arkadaşımız bu testten başarılı bir şekilde geçebilecek mi? Tamam gel bir. Gidip yemek pişirsene, niye oturacaksın? Abo! Abo! Gerçekten sıkıntılı. Bir şey konuşacağım seninle. Annem yok demiş. Anneniz markette ya. Önemli. Söyle. Konuşma babamla. <laughs> İsmin ne? Evli o. <laughs> Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Baba. Herkes baba yazıyor. Neden soruyorsun? <laughs> Size isimle hitap etmek istediğim için. Mantıklı, mantıklı. Evet mantıklı. Nasıl spor gözetlemede. <laughs> Aşçısın sen, gidip mutfakta beklesene. Adam istemiyor arkadaşlar Erva'yı burada ya. Konuşmasını istemiyor. Aa, bitkiye bakın. Ya tamam dedim ya bir şey konuşmam lazım diye. Ay bırak da kız seninle konuşsana. Aa, bu ne böyle kızı konuşturtmuyor arkadaşlar ya. Konuş o zaman ismimi soracağına. Oy oy. Git yemek yap aşçı. <laughs> Babam. <laughs> Ben normalde size karşı komşunuzum. Aşçı olarak çalışmaya geldim ama demiş. Wow, Erva bizim komşumuzmuş. Ben sizi dışarıda gördüm ve beğendim. Abo, abo, abo. Bakalım ne yazacak. Bana para ver. <laughs> Kedi ne diyorsun? Ben sizi dışarı... Ha, yani yazmış ama sevginiz olsa daha tanışamadık bile demiş. Yani sevgilim var. Uy, uy, biliyordum ha, bu adamın iyi biri olduğunu biliyordum. Ben de güzel bir kız olduğum için senden bir tık hoşlandım. Erva sen misin güzel kız? Yumurta kafalı, yamuk kafalı. Ne olacak? Olsa da çocuklarım da var, gider misin demiş. Uy baba ne oluyor demiş bak. Görmez gitsin yani. Baba ne oluyor? Bir tık şüpheli. Kediler de görüyor burada. Sen mi güzelsin yazmış. Bunlar gerçek çocuklar değil ki demiş. Oha oha banlandı. Erboş bana yemek yap diyor. Kediye bak. Vallahi ya. Abi dışarıda ne oluyor? Dışarıda ne oluyor? <laughs> Aman Allah'ım. Anne lan babamı bırak demiş. Kedi sinirli. Hepsini sahiplendiririz. Biz de sahipleniriz diyor çocuklar için arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Oha! Oha kedi ne diyorsun?
Oha, annem daha güzel demiş. Abo. Abo, biz diye bir kelime yok ama haberin olsun. Bir kere sevginiz nerede? Seni sevse bu kadar geç gelir. <laughs> Ne diyorsun Erva? Geç gelir <laughs> mi? <laughs> Çıldıracağım ya. <laughs> Ay çıldıracağım. Markette demiş. Nerede? Yok o sevgilin şu an nerede? Gelmedi demiş. Evet. Şu an yokum arkadaşlar. <laughs> Çıkar mısın evimden? Abo, market bu kadar uzun olamaz. Kimsin sen Erva? <laughs> Adamsın baba. <laughs> Çirkinsin bir de demiş. Ya sevgilim var, senden hoşlanmıyorum. Ya görüyorsun işte aşçı. Kendine gel aşçı. Zürafa dedi aşçıya kız. Çocuk. Kız niye zürafa diyorsunuz? <laughs> Sadık çıktı. Evet vallahi sadık çıktı. Helal olsun. <laughs> Çıldıracağım ya. Anlık Nazo abla. <laughs> Kedi ya. Durun arkadaşlar. Ben şimdi eve geleyim. Öyle geleyim. Girme vakti geldi. O kalana kadar bekleyeceğim. Abo, ne oluyor burada? Burada ne oluyor? Burada ne oluyor? Burada ne oluyor? Geldi demiş. Ya anneniz geldi. Evet kediler anlatın. Ne oldu burada? Ne olup bitti? Aşçı nerede lan? Bana kek yap. Oh diyor. Aşçı ne yapıyorsun burada? <laughs> Aşçı ne yapıyorsun? Yazalım bak. Ay ne oluyor ya demiş. <laughs> Bir şey yapmıyorum öyle demiş. Adam ne yazacak acaba bana? Neyse yemek yap da yiyelim hadi. Yemek yap yiyek. Bu nedir ya? Bir dakika. Ne oldu? Ne oldu? Ben aşçı istemiyorum. Neden? Neden? Niye aşçı istemiyorsun? Seni arkandan konuştu, aldatıyor falan dedi. Ne? Gerçek mi bunlar aşçı? Beni neden istemiyorsun diye demiş. Bir de benden hoşlanıyormuş. Gerçek mi bunlar? Doğruyu söyle. Hayır konuşmadım, o konuştu. Kim doğruyu söylüyor? Kediler söyleyin. Kedilere soralım arkadaşlar. Kim doğruyu söylüyormuş? Çocuklara sor demiş. Ne yazmış? Ula abla, ablayı göremiyorum sizden demiş. Kimse. Anne yalan atıyor, aşçı pis. Banla Erva'yı. Hayır ya demiş. Kimse. Ya sen dedin ya ne yalan konuşuyorsun demiş. Yalan atma aşçı.
Anne baba banlıyor. Söyle banlamasın. Ya konu bu mu şu an Erdem yani? Konu bu mu yani? Aman Allah'ım bak kedileri dışarı atıyor. Oha! Adam kedileri dışarı atıyor. Gözümün önünde aşçı kedilerimi dışarı mı atarsın? <laughs> Ne bu? Nazo'nun limonu. Ne oluyor abi? <laughs> Oha! Düştüm. Yok öyle bir şey. Merhabalar bitkicim, merhaba. <laughs> Ay çıldırmalık, vallahi çıldırmalık. Banlayacağım ya demiş. Ya bu dışarıda düt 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 yapan kim ya? Ay çıldıracağım ya. Basma. O kornaya basma. Allah Allah. Bu nedir böyle ya? Kim doğruyu söylüyor? Çabuk bana cevap ver. Ben. Emin misin? Emin misin? Bakın şimdi çok güzel bir espri yapacağım arkadaşlar. <laughs> Emin misin yazdım. Evet. Ama sen yamansın. <laughs> Nasıldı arkadaşlar? <laughs> Aa, çok iyi espri değil miydi ya? Kim <laughs> şüpheli? Anne aşçı yalancı demiş. Aşçımız nerede ki bizim? Banladılar mı bizim aşçıyı yoksa? Aşçı? Aşçı. Erva. Aa burada. Ay yazık ağlıyor ya. Yazık ağlıyor. Ağlıyor bu. Banladım demiş. Kız ağlıyor bu. Ah yazık ya. Vallahi yazık. Bir insanın günahını almak çok büyük bir şey demiş. Ah aşçım ah. Ne diysek acaba arkadaşlar adama? Sen geldin ya sen. Yazık bu kıza. Yazık kıza. Vallahi çalışsın ya. Yalan atma demiş. Bence çalışsın yazık. Kıyamam. Heh. Yazamadım da yazamıyorum. Çalışsın. Kıyamam. Yalan atmıyorum. Konuş. Ne yazmış? Konuşmayayım diye banladın. Doğruları konuşuyorum demiş. Bize ne yazıksa demeseymiş. İstemiyor musun sen şimdi bunu? Bakalım ne diyecek. İstemiyorum dedi. O zaman Erva'ya görüşürüz. O zaman Erva'ya görüşürüz arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım, beni neden istemiyorsunuz demiş.
Ama ben de gidiyorum. <laughs> Beni atacak mısınız demiş. Ben de aşçıyla birlikte gidiyorum. Her şey için teşekkürler yazalım şuna. Atacağım demiş. Ben de aşçıyla birlikte gidiyorum. Sen de mi? Evet. Evet. Evet yazamıyorum. Ben niye yazamıyorum? Sen neden gidiyorsun? Aşçı benim için kıymetli bir insan. Ondan. Ya aşçıdan vazgeçemeyiz. Kesinlikle. Teşekkürler her şey için. Teşekkürler her şey için. Kendine dikkat et. Ah be, bu kadarmış demek ki. Demek ki her şey bu kadarmış ha. Vallahi peki peki diyor, gidiyoruz. Aşçımı da aldım arkadaşlar, evi terk ediyorum. Allah! Allah! Hadi bakalım. Bence Erva'yla mutluyuz arkadaşlar. Yazık yani, başka da bir şey <laughs> demiyorum. Ama adam iyi biri çıktı. Testimizden başarılı geçti değil mi Erva'cığım? Bakın Erva da çok mutlu. Erva'yla birlikte evi terk ettik, gidiyoruz. <laughs> Kedilerimiz de geliyor arkadan bizimle doğru. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.